Siz özellikle Murat Bey, Roketsan olarak SİHA mühimmatları üzerine bir uzmanlığa sahipsiniz.
Evet.
E, bu kapsamda özellikle ben size İHA iki yüz otuz ve İHA yüz yirmi iki ailenizle, e, T R L G iki yüz otuz ve T R L G yüz yirmi iki ailenizi sormak istiyorum. Çünkü siz son dönemde, e, Speed is the new stealth diyorsunuz. E, o da çok önemli. Ne, neler söyleyebilirsiniz?
Aslında e, bizim var olan kabiliyetlerimizi e, çeşitli e, platformlara yaygınlaştırarak hızlı çözümler oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle yüksek hızlı e, füzelerimizin e, gerçekten hava savunma sistemleri karşısında çok ciddi avantaj sağladığını biliyoruz. Bu avantajı kullanabilmek açısından e, bizim SİHA'larımızın üzerine iki yüz otuz füzemizi ve yüz yirmi iki füzemizi entegrasyon çalışmalarını yapıyoruz. iki yüz otuzun deneme atışları başarıyla tamamlandı. Şu anda seri üretimde ve bunların e, harp sahasında kullanılmasını şu anda bekliyoruz. Bunlar ne sağlayacak bize? Aslında e, sesin çok üzerinde, birkaç kat üzerinde bir hızla yüz yüz elli kilometre bandındaki e, hava savunma sistemleri başta olmak üzere hepsini çok hızlı bir şekilde vurabilecek bir kabiliyeti bizim SİHA'larımıza kazandırmış olduk. E, bu kabiliyetle birlikte özellikle bizim SİHA'larımızın tehlikeli bölgeye girmeden karşı unsurları bertaraf edebilecek bir e, e, şeye, irtifaya ve e, menzile sahip olmasını sağladık. Bu bizim diğer küçük mühimmatlarımız için de çok büyük bir avantaj sağlayacak. Yine yüz yirmi iki bunu takip edecek olan sistemlerimizden bir tanesi olacak. Sadece iki yüz otuz ve yüz yirmi ikinin havadan atılan versiyonları değil, bunların güdümlü hale getirilmesini de biliyorsunuz e, Roketsan olarak gerçekleştiriyoruz. iki yüz otuzu zaten lazer güdümlü hale getirmiştik. yüz yirmi ikilerin de lazer güdümlü hale getirilmesi için şu anda çalışmalar tamamlandı. Onları da inşallah kısa zaman içerisinde savaş alanında, harp alanında, e, başarıyla göreceğimizi düşünüyoruz.